Sevgili ikizler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Mayıs ayını birlikte inceleyeceğiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Evet sevgili ikizler, Mayıs ayına bir Mayıs'ta gerçekleşecek olan Venüs-Jüpiter kavuşumuyla başlıyorsunuz. Kariyeriniz, iş hayatınızla ilgili güzel etkileşimler mevcut. Fırsatlar gelebilir. Konumunuzu iyi bir noktaya taşıyabilirsiniz. iki Mayıs'ta Venüs Koç burcunda olacak. yirmi Mayıs'ta da Boğa burcunda olacak. Sosyal çevreniz, arkadaşlarınızdan güzel destekler var. Daha çok sosyalleşeceğiniz bir zaman dilimi. Hayatınızla ilgili yapmak istediğiniz değişiklikleri gerçekleştirmek, olmasını istediğiniz hayallerinizin peşinden gitmek için güzel etkiler mevcut. Harekete geçebilirsiniz. beş Mayıs'ta Güneş ve Uranüs kavuşumu mevcut. Biraz daha içe dönük olacağınız bir zaman dilimi. Kendinizi dinleyeceğiniz, içsel huzuru bulabileceğiniz bir zaman. on Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'nun yani sizin burcunuzun dört derecesinde geri harekette olacak. on ikinci eviniz etki alıyor. İş dünyanız ve ruhsal konularınıza etki ediyor. Burası aynı zamanda gizli düşmanlıkları da anlatır. Gizli düşmanlıklara karşı dikkatli olmanızda fayda var. yirmi üç Mayıs'a kadar geri hareket devam edecek. Geçmiş ilişkilerinizden dönüşler olabilir. Onları hayatınıza almamanızda fayda var. Sadece zaman kaybedersiniz. İlişkiniz yine yürümez, ilerisi olmaz. Biraz takıntılı bir ruh hali içinde olabilir. Kafanıza birçok şeyi takabilir, kendinizi yıpratabilirsiniz. İkili ilişkilerde iletişime dikkat etmenizde fayda var. Gerilimler artabilir. Bazı insanları hayatınızdan çıkarabilirsiniz. on bir Mayıs'ta Jüpiter Koç burcunda olacak. Şans ve bereket gezegeni sizlere de etki aldığınız alanlarda haritanıza göre güzellikler ve şanslar getirecektir. on altı Mayıs'ta Akrep burcunda yirmi beş derecede Akrep dolunayı gerçekleşecek. yirmi beş derece yakınlarında göstergeniz varsa daha fazla etki alacaksınız demektir. altıncı eviniz etki alıyor. Ay tutulmaları, bitişler, sonlanmalar demektir. İş ve kariyer alanlarınızda değişimler getirebilir, iş temponuzda artış söz konusu olabilir. Günlük rutinlerinizde değişiklikler buralara düzen getirme, düzenleme söz konusu olabilir. İşinizden memnun değilseniz iş değişiklikleri söz konusu olabilir. Sağlığınızla ilgili ihmal ettiğiniz konular gündeme gelebilir. Küçük operasyonlar geçirmeniz söz konusu olabilir. on sekiz Mayıs'ta Mars ve Neptün kavuşumu var. İş arkadaşlarınızla ilişkilerde, otorite figürleriyle ilişkilerde biraz iletişim sıkıntıları yaşanabilir. Anlaşmazlıklar meydana gelebilir.
yirmi bir Mayıs'a kadar Güneş Boğa burcunda olacak. Biraz enerji düşüklüğü hissedebilirsiniz. Kendinizi biraz geri plana çekebilir, geri planda yaşananları seyredebilirsiniz. Aslında biraz inzivaya çekiliyorsunuz. Bu dönemde çok fazla şey düşünebilir, biraz kendinizi yıpratabilirsiniz. Olmasını istediğiniz gerçekleşmeyen konularla ilgili. Arkanızdan dönen işler, dedikodular, laflar, sözler olabilir. Ama siz cevap vermeye bile tenezzül etmeyeceksiniz. yirmi bir Mayıs'ta Güneş ikizlere yani burcunuza giriş yapıyor. Birinci eviniz etki alıyor. Gündem sizsiniz. Artık daha ön planda olacak, daha görünür olacaksınız. Güneş size ışık saçacak. Yalnız ikizler, sizlere bir aşk gelebilir. Yeni ilişkilere başlayabilirsiniz. Yeni girişimlerde başlatabilirsiniz bu dönemde. yirmi beş Mayıs'a kadar Mars Balık burcunda olacak. onuncu eviniz etki alıyor. Ailevi konularda gerilimler yaşanabilir. Kariyerde otorite figürleriyle ilişkilerde sorunlar yaşanabilir. Evli ikizler eşle olan ilişkilere dikkat. Buralarda biraz sıkıntılar yaşanabilir. yirmi üç Mayıs üç Haziran arası Merkür Boğa burcunda retro harekette olacak. Biraz takıntılı olabileceğiniz bir süreç. Bazı insanların gerçek yüzlerinde görebilirsiniz. Geçmiş hesaplar tekrar gündeme gelebilir. Buralarda bazı insanlarla görüşmeler gerçekleştirebilirsiniz. yirmi beş Mayıs'ta Mars Koç burcunda olacak. on birinci ev konularınız etki alıyor. Arkadaşlarınızla ilişkiler gündemde olacak. Onlarla fazlasıyla vakit geçireceksiniz. Hayatınızdan beklentileriniz, hayalleriniz, hedeflerinizle ilgili hareket etmek isteyeceksiniz. otuz Mayıs'ta İkizler Burcu'nda yani burcunuzda yeni ay gerçekleşiyor. sekiz derecede. Hayatınızda yenilikler getirebilir. Değiştirmek istediğiniz alanları değiştirebilirsiniz. Sizlere bu süreçte güzel haberler gelebilir. Şanslı ve fırsatlı etkilerin olabileceği bir dönem sizler için. Genel olarak ayın etkileri bu şekilde. Ayınız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.